Örgüye başlamamız için önce yün seçimi önemli. Daha sonra şişlerimizi seçmemiz gerekiyor. Bunun için yün ve şişin uyumlu olması gerekiyor. Eğer yünümüz ince, şişimiz kalın olursa yün çok, ördüğümüz örgü çok gevşek olur. Tam tersi şişlerimiz ince olursa çok sert olur. O yüzden aldığımız yünlerin üzerinde genellikle kaç numarayla örmemiz gerektiği gösterilmektedir. Eğer çok sıkı örüyorsanız yarım numara daha fazla bir şişle örebilirsiniz ya da çok gevşek örüyorsanız yarım numara az şişle örebilirsiniz. İlk adım olarak ilmek atmamız gerekecek. İlmek atmak için şöyle düğüm yapar gibi şişimize bir ilmek geçiriyoruz. Hafif sıktıktan sonra bu tarafta kalan inli, küçük ipimizi parmağımıza şu şekilde doladıktan sonra diğer ipi alttan üste geçirip şu şekilde çekiyoruz. Tekrar parmağımıza doluyoruz. Şişe geçirip alttan üste bu şekilde istediğimiz sayıda ilmeklerimizi atarak örgüye başlıyoruz. Ee, bir kazak örmek istiyorsanız örneğin kullandığınız yünden on ilmek kadar atın, bir parça örün. Kaç santim olduğuna bakın. Vücudunuzun ya da bedeninizin ölçüsüne göre o ilmek sayısı kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bunu her türlü örgüde, atkıda, berede, her türlü şeyde kullanabilirsiniz. Yani kazak atar yaparken seksen ilmek atın demek yanlış olabilir. Bedene göre değişebiliyor bunlar. İlmeklerinizi bitirdikten sonra, dilediğiniz sayıda ilmek atıp bitirdikten sonra örneğimize başlayabiliriz.